Merhabalar. Bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı Temel Eğitim Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan mükemmel bir siteden bahsedeceğim. Sitenin adı T G M Materyal sitesi. Bu sitede okul öncesi, ilkokul, ortaokul öğrencileri için hazırlanan tüm ders kitapları, çalışma kitapları, akıllı tahta etkileşimli uygulamalar ve daha birçok dijital içerikleri bulabileceğiniz çok güzel bir internet sitesi, internet sitesidir. Daha önce de söylediğim gibi T G M Materyal sitesinde okul, okul öncesinden liseye kadar tüm aşamalarda, sınıflarda çok güzel etkinlikler bulunmaktadır. Bunun için okul öncesi, ilkokul, ortaokul etkinliklerine baktığımızda örnek olarak birkaç etkinlik e, sınıfını açmayı düşünüyorum. İlkokul birinci sınıfa tıkladığımızda hemen alt kısımda ilkokul birinci sınıfın ders kitapları e, çıkmakta. Burada ilk okuma yazma eğitimine giriyorum. İlk okuma yazma eğitimine girdiğimde ikinci temayı açalım. İkinci temada ikinci tema hazırlanmış olan kitaplar hemen karşımıza geliyor. İlkokul birinci sınıf, ilk okuma yazma kitabı, yazı defteri, ilk okuma yazma çalışma kitabı, ikinci kitap. Sonra parçaları birleştiriyorum, akıllı tahta etkinliği. Akıllı tahta etkinliği yine seslerin şarkı olarak verildi ve şarkılar mevcut. Mesela burada parçaları birleştiriyorum etkinliğine beraber bir örnek olarak e, yapalım.
A, B, A, B, C, doğru kelime
Başla diyorum.
Birleştirmek istediğimiz oyuncağı seçelim. Aşağıdaki ses simgesini tıklayarak yönergeleri sırasıyla uygulayalım.
Bize verilen yönergeler uyguladığımızda
Uçağın kuyruğunu takalım. Uçağın sol kanadını takalım. Uçağın sağ kanadını takalım.
öğrencimiz hem e, etkinlik yapmış hem de kavramları öğrenmiş oluyor.
Uçağın sağ motorunu takalım. Uçağın pencerelerini takalım.
Böylelikle etkinliğimiz bitti. Çok eğlenceli bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Şimdi diğer sınıflara da e, hızlıca bakalım.
Dördüncü sınıfı seçelim mesela. Dördüncü sınıfın dersleri, gel dersleri geldi. Bunlarla ilgili çalışma kitapları, akıllı tahta uygulamalarına geçeceğiz. Fen bilimlerini seçiyorum. İkinci ünite. Hemen ilkokul fen bilimleri ders kitabı, çalışma kitabı, etkinlik kitabımız mevcut. Burada etkinlik kitabına tıkladığımızda etkinlik kitabını P D F olarak e, indiriyor. P D F'yi hemen açıyoruz. P D F'yi indirilmek üzere. İndirilmesi bitti. Evet, P D F'yi açıyoruz. Çok güzel etkinlikler e, var. Çocuklar konuyu kavradıktan sonra bu etkinlikleri yaparak çok daha kalıcı öğrenme sağlayacaklarına eminim. Özellikle sınıfında renkli yazıcı kullanan arkadaşlar varsa böylelikle <clears throat> bu sayfalardan renkli çıktı alarak çocuklarla çok eğlenceli e, vakit geçirdiklerine inanıyorum. Buradan çıkıp başka bir sınıf düzeyine bakmak istiyorum. Çıktığımızda mesela burada diyelim ikinci sınıf. İkinci sınıf etkinliğine bakalım. Kitap listeleri geldi. İkinci sınıfta hayat bilgisini açalım. Hayat bilgisi ikinci ünite. Yine ders kitabı, çalışma kitabımız, etkileşimli uygulama kitaplarımız mevcut. Bunlara tıklayarak P D F olarak indiriyoruz. İndirdikten sonra da e, gerekli düzenlemeleri alabilmemiz mümkün. Ortaokula geldiğimizde beşinci sınıf tıklayalım. beşinci sınıfta <clears throat> Türkçe'yi seçiyorum. Türkçe birinci tema. Yine ders kitabı ve çalışma kitaplarımız geliyor. Linkler, indirme linkleri, çalışma sayfaları. Tıkladığımızda bu çalışma sayfalarında P D F olarak indiriyoruz. İndirdikten sonra bu P D F'leri açıp gerekli e, düzenlemeleri alıp öğrencilerle çok keyifli etkinlikler yapabileceğimize inanıyorum. Hemen açtım kitabı. Evet, gördüğünüz gibi P D F'ler çok kaliteli, çok eğlenceli, zaman geçirmek ve öğrenmek üzerine kurulmuş e, etkinlikler. Milli Eğitim Bakanlığı Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'nün e, hazırladığı çok güzel bir site. İncelemenizi tavsiye ediyorum. Zaten inceleyince e, birçok etkinliği de yapmak için acele edeceğinize eminim. Şimdilik bu kadar. İyi günler.